Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu bir ara insanları saran oyun vardı. Dinozor oyunu. Onu oynayacaktık da. Ee, ben şimdi sizi sizi diyorum ya. Video başlatırken yanlışlıkla elim kaydı, tıkladım, öldüm. Haberiniz olsun. Yani rekorum yirmi iki orada yazıyor zaten. Böyle rekor kırmaya çalışacağız arkadaşlar bu oyunda. Hemen deneyelim ilk önce. Atlıyoruz. <coughs> Hemen şöyle. Yani değmemeye çalışacağız. İyi bir şey yapmak istiyorum. Bu arada çok zor, haberiniz olsun. Yani nasıl diyebilirim ki? Ben zor diyebiliyorum. Umarım siz de, yani nasıl diyebilirim ki? Yani tek zor diyeyim ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı. Bu arada hızlandı dinozorumuz. Aa, gece oldu. Harbi gece oldu ya. Baksanıza. Bayağı hızlandı, çok zor. Sağ üstte zaten puanım yazıyor, rekorum da. Aa, gündüz oldu. Bir dinozor sonsuzluğa doğru koşarken önünde kaktüsler engel oluyor diyebilirim size. Kuşlar geldi. <coughs> Arkadaşlar kuşlar geldi. Erken zıplarsam ben kuşlara çarparım. Oyun bana bunu anlatmaya çalışıyor. Vaa! Tekte bu kadar yaptık. Aa. Arkadaşlar dinozor yine sonsuzluğa gidiyor. Gördüğünüz gibi. Acaba bu oyunun sonu nasıldır? <coughs> Arkadaşlar öldüm ya. Zıplayamadım. Yok, zıplayamadım ya. Rekorumuz bin altmış sekiz. Ve daha gidiyoruz dinozorumuzla. Daha doğrusu gidemiyoruz. Şöyle ya. Arkadaşlar bu arada Oyun Dünyası on beş yetmişe abone olmayı unutmayın. elli abone yapalım onu. Yani elli abone yapalım. Hem beni, beni sevindirirsiniz. Hem o sevinir. Eğer bizi seviyorsanız olur. Yani kanalları seviyorsanız yapın yani. Güzel olur.
Hemen şöyle atlaya atlaya. Dinozor. Şu an bu dinozora kendinizi koyun durmadan. Yani öyle yapın. Durmadan koşuyorsunuz. Kaktüslerin üstünden atlıyorsunuz. Eğer kaktüslere veya sonradan kuşlar geliyor ya. Kuşlara değerseniz ölüyorsunuz. Yani oyunun amacı o. Bir düşünsenize. Hızlanmaya başladı yine. Şöyle. Kayıt kaç dakika oldu ya? Aa, gece oldu yine. Ya kayıda bakacağım derken üç dakika olmuş. Aman üç dakika elli beş saniye olmuş. Kayıda bakacağım derken öldüm arkadaşlar. Aha, olmuyor. Zor oyun ya. Ben nasıl tekte o kadar gelebildiysem. Bakın. Siz de oynayın bu oyunu. Dinozor oyunu yazsanız zaten çıkar. Adı da Dino Trex. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani bence oynayın, güzel oyun. Rekorunuzu kırabilirsiniz. En azından birkaç ay sizi sarar. Belki de sonra yani istemezsiniz bu oyunu oynamayı. Evet arkadaşlar, benim de ne olur iki yüz abone yapalım. Hedefimiz bin abone. bin aboneye sürpriz var dedik de. Böyle giderse olmayacak yani. Biraz daha bin abone olmazsak büyük ihtimal sürprizi iptal edeceğim. Başka bir zaman yapacağız sizlerle. Arkadaşlar, dinozor çok hızlandı. Şu an o dinozorun yerine ben kendimi düşünüyorum da abi hızlı kaktüsün üstünden atlıyorum. Birazdan da kuşlar gelecek. Çünkü buralarda geliyorlardı. Şu an gelmesi lazım arkadaşlar. Ama gelmiyor. Aşırı hızlı. Şu an gelmesi lazım ama. Bakalım rekor geçebilecek miyiz? Kuşlar geldi. Hoş geldiniz diyoruz. Bu arada Azerbaycan'dan izleyenlere bir selam olsun. Bir kanalın kitlesine baktım, oradan izleyenler var arkadaşlar. bin altmış sekiz rekorumuzu geçeceğiz. Oo, ölüyordum ölüyordum. Geçtik rekorda, ölüyorum. Hayır hayır. Arkadaşlar aşırı zor, aşırı zor.
Yok sanırım ölüyordum. Gördünüz mü? Oraya tekrar edin bence videoyu. Hop. Arkadaşlar rekor kırdık, çok güzeliz. Mükemmeliz, mükemmel. Mükemmeliz. Allah. Dinozor. Hüseyin Bolt oldu dinozor. Öleceğim, çok zor. Arkadaşlar başım döndü, başım oynarken. Aa, öldüm ya. Oynarken başım döndü arkadaşlar. Hadi hıp hızlı. Nasıl oluyor ya? Bir videoyu durduracağım. Arkadaşlar videoyu başlattım da. Bu rekor mükemmel bir rekor bence. Acaba Oyun Dünyası Allah. Oyun Dünyası on beş yetmiş bu videoyu izliyorsa ona selam olsun ve rekorunu yazsın eğer bu oyunu oynamışsa. Bir ara biz oynuyorduk ama hiç beceremiyorduk bilgisayardan. Nerede olduğunu şu an Oyun Dünyası on beş yetmiş biliyor. Şimdi söylemeyelim. Tabi izliyorlar. Ben biraz sessiz olsam olur mu? Arkadaşlar çünkü konsantre olmam lazım. İki dakika sessiz olacağım. Arkadaşlar zorlaştı, hızlanıyor. Şu anda başım dönüyor ya. O bin beş yüz on yedi puan yaptığımız yeri siz bir istiyorsanız tekrar izleyin. Yani mahvoluyordum ben oynarken. Hayır, elim kaydı, yanlışlıkla bastım ya. Ekranı ben şimdi telefondan oynadığım için ekrana basınca zıplıyor ya. O yüzden of, çok zor. Mahvoluyorum. Ölüyordum. Arkadaşlar bir dinozorun yaşamını görüyoruz sizlerle. Dünyadaki son dinozor olsa bu. Düşünün böyle yanardağ patlamasından, asit yağmurlarından kaçıyor. Kaktüslere karşı diyecektim. Ama diyemiyorum çünkü kaktüs öldü. Arkadaşlar. Of of. Hadi yeni bir rekor gelsin. Ben iki dakika yine konuşmayacağım. Konsantrasyonu kuracağım. Evet. Ben susuyorum.
Evet, gidiyoruz sonsuzluğa doğru. Gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz, yani gece oldu şimdi. Durmadan gidiyoruz. Mükemmel bir şekilde. Kaktüs. Arkadaşlar bu oyunda eğer geç atlarsan da sıkıntı, erken atlarsan da sıkıntı. Yani zıplarsan. Hele ki kuşlar varken erken atlamak çok sıkıntı. Öyle bin beş yüz on yedilerde de geç atlamak çok sıkıntı. Ama kuşlar geldi, hayırlı olsun. Erken zıplarsam kuşa çarparım. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadıysanız rekorunuz kaç? Yoruma yazın. Benim rekorumu görüyorsunuz. Geçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bini geçiyoruz. Bini geçtik şimdi. Hıp hızlı ilerliyoruz. Aşırı hızlandı. Hayır bak, şu geceden gündüze geçiş veya gündüzden geceye geçiş. İşte çok zor oluyor. Gözlerimi kamaştırıyor. Başım dönecek. Durmadan zıplıyorum. Elim uyuştu ya. Ah! Zıplamayı unuttum. Arkadaşlar ben şimdi hiç konuşmadan yapmaya çalışacağım. Belki de konuşuyorum diyedir. Haberiniz olsun. Ara sıra konuşurum. Hop bidik. Zıplaya zıplaya. Her yüz puanın ardından konuşacağım zaten. Sağ üstte görüyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Yani şimdi üç yüz olunca konuşacağım. Sonra dört yüz olunca haberiniz olsun. Bir de elenince. Gidiyoruz. üç yüz oldu. Ölüyorduk. Öldük ya. Arkadaşlar aşırı zor ya. <coughs> Video kaç dakika olmuş? on bir dakika kırk altı saniye. O zaman biz bu videoyu burada bırakalım arkadaşlar. Bu arada bu arada diyorum ya, ne diyecektim unuttum ya. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar.
Şimdi ben bu videoyu burada bitireyim. Evet, onu diyecektim. Çünkü yani dakikayı görüyorsunuz. Bu oyunu bence siz de oynayın ve yorum yazın. Rekorunuzu söyleyin. Mükemmel bir oyun. Adını söylüyorum tekrardan oyunun. Dino Trex adı bu oyunun. Ve yani dinozor oyunu yazsanız da çıkar, haberiniz olsun. Ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese görüşürüz.